Herkese merhaba arkadaşlar. Mutasyon ve modifikasyonla ilgili sorular çözeceğiz. Soru çözümü kampımız devam ediyor. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. Çevresel olayların bazıları canlıların sadece dış görünüşünü etkilerken bazıları ise hem dış görünüşünü hem de genetik yapılarını etkileyerek değişikliklere neden olabilir. Aşağıda canlılarda görülen bazı örnek olaylar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre verilen örnek olaylardan modifikasyon ve mutasyona ait olanlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiş diye sorulmuş bize. Eşleştirmemizi istiyor bizden. Bakalım şimdi. Çekirge larvalarının on altı derecede benekli, yirmi beş derecede beneksiz olması sıcaklığa bağlı olarak ne olmuş? Bir değişkenlik göstermiş bu durum. Peki sıcaklık değiştikçe değişiyor mu? Değişiyor. Yani bir değişkenlik var. Bu durumda nedir? Tabii ki de buna ne derim? Modifikasyon derim. Bazı insanların vücut hücrelerinde kırk yedi kromozom olması. Bakın kromozom yapısı, gen yapısında bir farklılık var. O zaman bu nedir? Mutasyondur değil mi? Düzenli spor yapan bir bireyin kaslarının gelişmesi. Bu kasların gelişmesi sonradan eski haline geri dönebiliyor mu? Aynen öyle. O zaman mutasyon değil nedir? Modifikasyondur deriz buna. Döllenmiş arı yumurtalarında beslenmeye bağlı olarak kraliçe ve işçi arı oluşması. Aynen öyle. Bakın bu da nedir? Mutasyon, pardon modifikasyon olacak. Beslenmeye bağlı olarak gerçekleştiği için modifikasyondur. Eğer arı sütüyle beslenmişse İşte ne oluyor? Kraliçe arı. Veyahut da işçi arı ne oluyor? Polen tozuyla beslenmişse işçi arı oluyor. Bunun gibi durumlar modifikasyonlara örnektir. İnsan ve hayvanlarda vücutta var olması gereken renk maddesinin vücutta hiç olmaması nedeniyle çıkan albinoluk. Albinoluk nedir? Genetik bir hastalıktır. Bakın olması gereken renk maddesi nerede taşınıyor? Genlerle taşınıyor. Bu gen yapısındaki bir değişiklik sonucu olduğu için buna da nere, ne deriz? Mutasyon deriz. O zaman eşleştirmelerimizi yaptığımızda bir, üç ve dördün modifikasyon olduğunu görüyorum. Geriye kalan iki ve beşin de ne olduğunu gördük? Mutasyon olduğunu gördük. Doğru cevabım B şıkkı olmuş oldu. Devam edelim bir diğer sorumuza. Dere yataklarındaki istiridyeler suyun akışı yönüne göre farklı kabuk şekillerinde olurlar. Aşağıdakilerden hangisi verilen bu değişim ile ilgili aynı kavramla açıklanabilir? Şimdi bak, dere yataklarındaki istiridyeler suyun akışına göre farklı kabuk şekillerine. Yani suyun akışı işte yukarıdan aşağı doğruysa ona göre bir şekil alıyor. Aşağıdan yukarıysa ona doğru bir şekil alıyor diyebiliriz. Bu durum nedir? Suyun akışına bağlı olduğu için tabii ki de modifikasyondur. Yani sonradan bir değişim göstermiş. Aşağıdakilerden hangisi verilen durum bu değişimiyle aynı kavramla açıklanır diyor. Yani modifikasyon örneği istiyor bizden. Bazı kuş türlerinin yılın belirli dönemlerinde göç etmeleri. Bu nedir? Bunun modifikasyonla bilgisi var mıdır? Yoktur. Bu ortama uyum sağlamaktır açıkçası. Yani adaptasyon diyebiliriz. O zaman geçtim. Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması bu nedir? Mutasyondur. Bu da olmaz. Sirke sineğinin kanat yapısının ortam sıcaklığına göre farklı şekil alması, kıvrık kanatlı ve düz kanatlı olması sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Bu nedir? Bir modifikasyon örneğidir. Eğer çok sıcaksa işte farklı bir kanat şekli, az sıcakta yetişmişse farklı bir kanat şekli alıyor.
Kutuplarda yaşayan canlıların daha kalın bir yağ tabakasına sahip olması soğuktan korunmak için bu nedir? Adaptasyondur değil mi? Bunlar olamaz. Zaten A, B ve D nedir? Kalıtsal özellikler olarak belirlenir. Yani nesilden nesile aktarılan özelliklerdir bunlar. Ama C'de verilen sıcaklığa bağlı olarak değişkenlik gösteren bir durum. O yüzden modifikasyondur. Bir de diğerine geçelim. Şekilde üç farklı D N A molekülünden kesitler verilmiştir. Bu kesitlerde mutasyonlar olduğu görülmektedir. Buna göre aşağıdaki, pardon yukarıdaki D N A'lardan hangileri kendisini doğru olarak eşleyebilir diye sormuş bize. Baktığımızda D N A'lardaki eşlenmede doğru ve yanlışlık nasıl gerçekleşiyordu? Tabii ki de karşısı tek zincirde gerçekleşen hatalar onarılabiliyordu. Mesela burada tek zincirde boş kalmış. Karşısında G var. Karşısına ne geleceğini biliyor muyum? Guanin karşısına sitozin gelir. Biliyorum. O zaman onarılır. Bak bu da onarılır. Bunun karşısına da guanin gelir. Onarılabiliyor. Tek zincirde gerçekleşen tüm hata onarılabilir. Bak burada da aynı. Adenin, timin, aden, şey timin olacak. Guanin, sitozin, timin ne geleceğini biliyorum. Ama çift zincirde gerçekleşen hatalar onarılamaz değil mi? O zaman üçüncü D N A'dakiler onarılamazken bir ve ikinciler onarılabilir. Yani cevabım B seçeneği olacak. Bir diğer soruya bakalım. Evet çocuklar, şimdi sizden günlük hayattan modifikasyon örnekleri istiyorum. Fen bilimleri öğretmeni Ayşegül Hanım öğrencilerin istedikleri konuyla ilgili örnekler istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği örnek Ayşegül öğretmenin istediği örneklerden değildir diye sormuş. Ne istemiş bizden? Modifikasyon örneği istemiş. Modifikasyon örneklerine bakalım şimdi. Arı sütüyle beslenme durumu nedir? Beslenmeye bağlı olarak gerçekleşen bir modifikasyondur. O zaman modifikasyon örneği doğru. Bakın bu da sıcaklığa bağlı olarak çuha çiçeğinin renklerindeki farklılık nedir? Modifikasyondur. Etken ortadan kalktığında eski haline geri dönebiliyor. Sirke sineklerinde aynı şekilde yumurtaların farklı sıcaklıklarda yetişmesi sonucunda düz ve kıvrık kanatlı olması. Bu da nedir? Yine modifikasyondur. D'ye baktığımızda normal babayla normal anneden albino çocuk, yani renk pigmentlerinin olmadığı bir çocuk dünyaya gelmesi. Bu nedir? Bir hastalıktır, yani mutasyondur değil mi? Denizli doğru cevabımızdır. Çünkü etken ortadan kalktığında eski haline geri dönemiyor. Mutasyonlar kalıcı bir etki. Yunus öğretmen ders işlerken aşağıdaki şekli öğrencilerine gösterecektir. Buna göre Yunus öğretmen öğrencideki boşlukları aşağıdakilerden hangisine verilen şekilleri koyarsa hata yapmış olur. Bakalım. Canlılarda çevre etkisiyle ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan değişikliklere nokta nokta denir. Bu olayda çevre etkisiyle genlerin işleyişi değişir demiş. Bakın genlerin işleyişi değişiyorsa ne derim? Tabii ki de buraya modifikasyon örneği gelmeli derim. Canlının sahip olduğu D N A zincirindeki bozulmalar. Bak D N A zincirinde bir bozulma varsa nedir bu? Gen yapısındaki bir değişikliktir değil mi? O zaman radyasyon, ultraviyole ışınları ve sigara bu olaya neden olabilir. Kesinlikle nedir? Mutasyondur. O zaman örnek bire modifikasyon, örnek ikiye mutasyon gelmeli. Hemen bakıyorum. Bak çuha çiçeğindeki farklı renkler nedir? Modifikasyon. Arılarda farklı şekillerde olması, beslenme şekline bağlı olarak arı ve kraliçe arı ve işçi arı oluşması. Bu da nedir? Az önce söylemiştik. Modifikasyondur değil mi? O zaman örnek iki uymadığı için A şıkkı gitti.
Cücelik ve devrik durumların oluşması. Bu nedir? Mutasyondur değil mi? Mutasyonla gerçekleşir. Güneş ışınlarına çok maruz kalan kişilerin bronzlaşması. Bu nedir? Modifikasyondur. Eski haline geri dönebilirler etken ortadan kalktığında. Diğerine bakalım. Ortanca çiçeğinin farklı renklerde çiçek açması. Yine neye bağlı olarak? Ortanca çiçeğinde de pH değerine bağlı. Toprağın pH değerine bağlı olarak değişiyor. O yüzden bu da nedir? Modifikasyon. Etken ortadan kalktığında eski haline geri dönebiliyorlar. Çift başlı olarak dünyaya gelmek. Bu nedir? Tabii ki de mutasyon örneğidir değil mi? Bakın kalıcı bir etki, kalıtsal bir etki. O yüzden C şıkkı doğru cevaptır diyebiliriz. İnsanların altı parmaklı olması mutasyon, albinoluk mutasyon. Ama biz ne demiştik? Örnek bir modifikasyon olacaktı. Örnek iki mutasyon olacaktı. Buna da uyan tek cevabımız C şıkkıdır. O yüzden C cevabı doğru. Geçelim bir diğer sorumuza. Altıncı soru şekilde Osman amcaya ait soy ağacı gösterilmiştir. Osman amca mesleği yüzünden yirmili yaşlarında yüksek oranda radyasyona maruz kalmış ve bu yüzden kromozomunda değişiklikler meydana gelmiştir. Daha sonra Seval teyze ile tanışıp evlenmiştir. Şekildeki soy ağacında kromozom yapısı normalden farklı olan bireyler kırmızı renge boyanmıştır diyor. Bak, kromozom yapısı normalden farklı olanlar kırmızı, yani hastalıklı olarak gösterecek bize. Osman amca kim olmalı? Erkek olduğuna göre tabii ki de bir numara Osman amca. Daha sonra evlendiği kişi de Seval teyze kim olacak? iki numara. bir ve iki numara evlendiklerinde çocuklarının bazılarında da kromozomların normalden farklı olduğu görülür. Bak üç ve dörtte görülmüş. Erkek çocuklarında görülmüş ama kız çocuklarında görülmemiş. Daha sonra üç numara biriyle evlenmiş. Evlendiğinde erkek çocuklarında yine aynı şekilde mutasyon, yani kromozom farklı olarak görülüyor. Doğru mu? Doğru. Bak kızları evlendiği zaman biriyle erkek çocuklarında görülmüyor. Demek ki burada ne diyebilirim? Hani erkeklerde X ve Y kromozom var. Dişilerde de ne vardı? X, X kromozom vardı. Demek ki bu taşınan kromozom yapısındaki farklılık Y kromozomuyla taşınıyordur. Nereden anladım? Çünkü sadece erkeklerde görülüyor. O zaman Osman amcada yüksek radyasyon yüzünden mutasyon meydana gelmiştir. Doğru olabilir mi? Olabilir. Radyasyon sonucunda meydana gelen durum kalıtsaldır. Doğru, bakın çocuklarına aktarılmış, çocuklarından da çocuklarına aktarılmış. Kromozomlarda meydana gelen farklılık Osman amcanın vücut hücrelerindedir demiş. Bunu söyleyebilir miyiz? Vücut hücrelerinde olsaydı çocuklarına aktarılamaz değil mi? Mutasyon iki durumda gerçekleşiyor. Eğer vücut hücrelerinde ise sadece o canlıyı etkiliyor. Eğer üreme hücrelerinde görülürse yavrularına da aktarılabiliyor. Kalıtsal olarak geçiyor. Burada ne görüyorum? Kalıtsal olarak geçtiğini görüyorum. O yüzden vücut hücrelerindedir diyemeyim. Doğru cevabım B seçeneğidir. Geçtim yedinci soruya. Van kedilerinin diğer kedilerden ayıran ve ünlü yapan şey gözleridir. Bu kedilerin bir gözü mavi, diğeri ise kehribar renkte olabilir. Bu da nedir? Yine mutasyon örneğimizdir değil mi? Canan öğretmen öğrencilerine Van kedileri hakkında bilgi vermektedir. Van kedileri ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur?
Bu durum mutasyondur. Doğru. Kesinlikle doğru. Işık ve besin gibi çevresel faktörlerle genlerin işleyişi değişmiştir. İşleyiş demiş. Yanlış. Mutasyonda ne oluyor? Gen yapısı değişiyor değil mi? Bu kediden doğan yavru kedilerde bu durum gözlenebilir. Doğru. Mutasyonlar kalıtsal olarak aktarılabiliyor. Zaten bütün Van kedilerinin renkli gözlü olması nedir? Kalıtsal olarak aktarılmasından kaynaklanır. O zaman nelere ulaşıyorum? bir bölü üçe ulaşırım. Doğru cevabım B seçeneği. Geldik sekizinci sorumuza. Şekilde bir kromozom yapısında meydana gelen değişiklik verilmiştir. Şekilde işaretli olan bölge ilk durumda kromozom üzerinde varken son durumda kromozom üzerinde bulunmamaktadır diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi buradaki parça kopmuş. Parçanın kopması kromozomun yapısında bir değişikliğe neden olmuştur değil mi? Yapısal bir değişiklik varsa bakın gen yapısı değişmiş. E bu durumda ne derim buna? Kesinlikle mutasyona neden olur. Yapısal bir değişiklik çünkü. Şekilde verilen durum mutasyona sebep olur, doğru. Şekilde verilen durum modifikasyona sebep olur, yanlış. Arılarda görülen kraliçe arı ve işçi arı farklı şekillerde farklı şekildeki olay ile sağlanır. Yani bu olayla sağlanır diyor. Bu nedir? Modifikasyon örneğidir. Ama biz ne örnek vermişiz? Mutasyon. O yüzden üç olmaz, yanlıştır. Kime ulaşabiliyorum? Yalnız bir. Doğru cevabım A seçeneğidir. Geldik dokuzuncu sorumuz, güzel bir soru. A bakterisinin insan vücuduna yararlı bir bakteri olduğu bilinmektedir. Ancak hastalık durumunda kullanılan antibiyotikler A bakterisinin sayısının oldukça azalmasına neden olmaktadır. Bir takım bilim insanı bu durum için çalışma yürütmektedir. Çalışma sırasında bilim insanları A bakterilerinin bulunduğu bir kaba antibiyotik veriyorlar. Ardından kapta sağlıklı kalan A bakterileri başka bir kaba alınıyor. Bu bakterilerin tekrardan çoğalması için uygun ortam sağlanıyor. Bu işlem birkaç defa tekrarlanıyor. Bir süre sonra bu bakterilere tekrardan antibiyotik veriliyor. Bu işlem sonucunda A bakterilerinde ihmal edilebilir bir düzeyde azalma gözlemleniyor. Bilim insanları bu çalışmanın ardından antibiyotik kullanan hastalarına yeni oluşturulan antibiyotiğe dirençli A bakterilerinden vermiştir. Bu durum hastaların iyileşme sürecinde olumlu etkiler göstermiştir diyor. Şimdi antibiyotik kullandığımızda zararlı bakterileri öldüreceğiz. Ama bunun yanında diyor ki vücudumuz için gerekli A bakterileri de ölüyor. Bu A bakterilerinden bazıları ölmeden yaşayabiliyor. Demek ki bunlar nedir? Bu ilaca karşı, antibiyotiğe karşı dirençli olan bakterilerdir. Ve bunların çoğalmasını sağlayarak ne yapıyorlar? Bunların çoğalanlarını seçiyorlar aralarından ve onları ilaç verdikleri kişilere aynı zamanda bu bakterileri veriyorlar. Çünkü neden? Vücutlarında o A bakterisi azalırsa takviye olarak verilerek bu durumun zararlarından korunmuş olmaları sağlanıyor. Buna göre yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Yapılan işlem A bakterinin genlerinde sadece işleyişin değişmesine neden olmuştur diyor. Yanlış. Neden? Çünkü direnç geni gösteriyorlar değil mi? Direnç geni nedir? Mutasyonla gerçekleşir. Bu bakterilerin antibiyotiğe karşı göstermiş oldukları direnç mutasyonla gelişir. Gen yapısındaki bir değişikliktir. Çünkü iki bakterinin birbirinden farklı olmasını sağlayan şey birinde direnç geni varken birinde olmaması.
A bakterisi gen yapısında meydana gelen değişimle antibiyotiğe karşı direnç kazanmıştır. Bakın bunu söyleyebiliriz. Doğru. A bakterilerinde gözlemlenen değişiklikler antibiyotin etkisi ortadan kalkınca tekrar eski haline geri dönebilir demiş. Yanlıştır. Neden? Mutasyonun etkileri eski haline geri dönebilir mi? Geri dönemez. O yüzden bir ve üçe ulaşamam. bir ve üç modifikasyonla ilgili ama anlatılan durum bir mutasyon olduğu için yalnızca ikiye ulaşabiliyorum. Doğru cevabım B seçeneği oldu. Geçelim onuncu sorumuz. Biraz uzun bir soru. Görünmüyor olabilir. Artık videoyu büyütebilirsiniz. O şekilde görmeye çalışın. Ben burada okuyacağım tek tek. Buna göre Hazal teyzesi çuha çiçeği yetiştirirken aşağıdakilerden hangisini kanıtlamış olurlar? İlk olarak Hazal bir çuha çiçeği yetiştiriyor. Annesinin kitabında çuha çiçeği ile ilgili bir sayfa görür ve çiçekleri çok beğenir. Çuha çiçeği yetiştirmeye karar verir. Hem çuha çiçeği alıp bahçelerinde yetiştirmeye başlar. Ayrıca çiçeğini de her gün gözlemlemektedir. Çuha çiçekleri genelde bahçecilikte süs bitkisi olarak yetiştirilir. Çuha çiçeğinin ana vatanı Çin'dir. Boyları yaklaşık yirmi beş santimetreye kadar uzar diye bir bilgi görmüş ve çuha çiçeğini çok beğendiği için yetiştirmeye karar vermiş. Hazal çiçeğin tohumlarını ortalama sıcaklık olarak yirmi derecede yetiştirdiğinde şekildeki dört tane çuha çiçeği elde etmiş ve bu çiçekler büyüyünce kırmızı renk açmış. Yani ana canlıyla aynı özellikle renkler açmış yirmi derecede yetiştiğinde. Teyzesi de çiçekleri bahçesinde yetiştirmeye başlamış Hazal'dan gördükten sonra. Hazal'ın teyzesinin bulunduğu yerin ortalama sıcaklığı otuz derece. Şimdi Hazal'dan aldığı bir çiçeği yetiştiriyor bakın. Ve otuz derecede yetiştirdiği için bu çiçekten dünyaya gelen yeni çiçeklerin ne olduğunu görüyor? Beyaz renkte olduğunu görüyor. Sıcaklığa bağlı olarak bakın ne gerçekleşmiştir derim burada. Tabii ki de modifikasyon değil mi? Çuha çiçeğinde görülen bu durum modifikasyona örnektir. Genlerin işleyişinde renk pigmentlerindeki işleyiş sıcaklığa göre değişiyor. Hazal'a resmini gönderir. Hazal çiçekleri görünce çok şaşırır. Çiçekleri de çok beğenir. Teyzesinden beyaz renkli çiçeklerden kendisine getirmesini ister. Teyzesi bakın bunlardan bir tanesini alıyor. Hazal'a getiriyor. Hazal bunları tekrar yirmi derecede yetiştiriyor. Ve ne görüyor? Hepsinin kırmızı renkte açtığını görüyor. Buna göre Hazal ve teyzesinin çuha çiçeği yetiştirirken aşağıdakilerden hangisini kanıtlamış olurlar? Burada ne görüyorum? Modifikasyon. Peki bu modifikasyon kalıtsal olarak aktarılıyor mu? Yani kırmızının çiçekleri daima kırmızı oluyor mu? Hayır, olmuyor. Neden? Kırmızıdan beyazlar çıkıyor. Neye bağlı olarak çıkıyor? Sıcaklığa bağlı olarak. Beyazı alıyor, beyazdan bu sefer kırmızılar çıkıyor. Neye bağlı olarak? Yine sıcaklığa bağlı olarak. Yani burada neyi kanıtlamış olurlar aslında? Modifikasyonların kalıtsal olarak aktarılamadığını. Çünkü bakın nesilden nesile aktarılamıyor bu durum. Sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Sıcaklık farklı gen yapısında değişikliklere neden olabilir. Gen yapısı değil, gen işleyişi. Modifikasyonlar kalıtsal olarak aktarılamaz. İşte kesinlikle bunu kanıtlarlar. Genin işleyişinde meydana gelen değişimler kalıtsal olabilir. Kalıtsal olmadığını göstermişler değil mi? C'ye ulaşamam. Çuha çiçeğinin dişisi kırmızı renk, erkeği ise beyaz renk demiştir. Böyle bir bilgi verilmiş mi? Hayır, bundan bahsedilmiyor. Sıcaklığa bağlı olarak gen işleyişindeki değişimden bahsediliyor. Bunun da kalıtsal olmadığını üç kere yaptıkları deneyde göstermişler.
on bire bakalım. Seval ve Hilal kız kardeşlerdir. Bu kız kardeşler komşularında ortanca çiçeğini görüp çok beğenirler ve kendileri de yetiştirmeye karar verirler. Her ikisi de çiçeklerinden, çiçekçiden yanında görseli verilen ortanca çiçeğinden alıp e, bahçelerinde yetiştirmeye başlarlar. Daha sonra öğretmen olan Hilal'in tayin çıkar ve başka bir şehre gitmek zorunda kalır. Hilal gittiği yerde çiçeğini yetiştirmeye devam eder. Hilal ortanca çiçeğinden oluşan yeni çiçeklerin renginin pembe olduğunu görür. Bak, ortanca çiçeğini aldı. Başka bir yerde yetiştirmeye başladı. Bunların pembe olduğunu gördü. Seval'in çiçekleri mor şekilde. Ve Seval'e bu durumu sorar. Seval ise kendisinin yetiştirdiği yeni ortanca çiçeklerinde mor, mavi mor renkte olduğunu görüyor. Bu durum sebebini araştıran iki kız kardeş bu durumun toprak yapısıyla ilgili olduğunu öğrenir. Seval'in bulunduğu yerde toprak asidik özellikte. Bak, pH değeri yediden küçük. Bunu dördüncü ünitede öğreneceksiniz. Burada da pH değeri demek ki yediden büyük. Bazik özellikte. Hilal'in bulunduğu yerde ise toprak bazik özellikte. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hilal'in yeni çiçeklerinden elde edilecek tohumlar asidik ortamda, yani Seval'in ortamına benzer bir ortamda yetiştirilirse yine pembe renkli olur mu? Hayır. Mor renkli olur. Neden? Asidik özellikte mor çıkıyor. Bazik özellikte pembe çıkıyor. Ortama göre değiştiği için yine pembe elde edemez ortamı değiştirirse. Bu durum kalıtsal değildir ve oluşacak yavru döllere aktarılamaz. Doğru. Çünkü bir modifikasyon ortama bağlı olarak değişiyor. O zaman buna da doğru derim. Aktarılamaz diyor çünkü. Seval'in yeni çiçeklerinden elde edilecek tohumlar Hilal'in tayini çıkan bölgedeki toprakta yetiştirilirse pembe çiçek açar. Seval'in çiçeklerini alır, e, Hilal'in ortamında yetiştirirse, Hilal'in atandığı yerde yetiştirirse çiçekler nasıl çıkar? Pembe çıkar değil mi? Mor aldı ama as-, e, bazik ortamda yetiştirdiği için pembe çıkacaktır. Buna da ulaşırım. Doğru cevabım ne oldu? iki ve üç olmuş oldu. Böylece sorularımızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda adaptasyon, doğal seçimle ilgili sorular çözeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.